<laughs> Hep çiftlik sahiplerine gittik. Bazısından bulduk, denk geldik.
Yani gezerek aradın, özellikle aradın yani.
Tabii özellikle yok.
Yerini, adresini söyleyen yok.
Adresini buluyorsun demiyor adam. Bir de bekçi tutmuş, kimse bahçeye giremez.
Yani e, kalem dahi vermiyor değil.
Yok, yok kalem yok, kalem vermiyor. Zaten kalem verirse çok güzel.
He. E, en sonunda en sonunda artık e, Samsun'dan mı buldunuz?
Öyle. Abi daha evvel ben bazı konuşmalarımda durak duraksama hep gerisinde getiremiyorum yani şey, o şeyi.
Hı. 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 Evet. Şimdi e, senin buraya getirdiğin zaman sen nereden buldun kalemlerini o Deveci Armudu'nun?
İşte işte ben onu demek istiyordum. Deveci aldım.
Deveci çiftliğinden mi? Samsun'daki deveci çiftliğinden.
Yok yok yok. Devecinden falan değil.
Ha, oradan değil.
Buradan
Hı.
gittik. Gebze, Gebze'dedir. Deveci'nin çiftliği Gebze'dedir.
He, asıl şeyi orası.
Ha, Samsun'da da var.
Evet.
İki tane çiftliği var. İkisinde de bulunuyor ama hiçbir yerden sıçratmıyorlar.
Evet. Hmm.
De gerisi bazı toparlayamıyorum. Deveci'nin ha gittik.
Hı.
Deveci'nin çiftliği Samsun şeyde şey Tavşancıl köyü var.
Gebze'den.
Tavşancıl köyü Deveci'nin çiftliği çok yakınında. Dedim burada.
Ha.
Yatak buradan böyle düşünürüm ben.
Ha.
Bakın lan da yatak.
Planı, planı o şekilde yapıyorsun.
Ha ha ha. Yapıyorum.
He.
Şimdi bazı Tavşancıl köyündedir onun çiftliği.
Tavşancıl Köyü. He.
Aklıma geldi dedim. Tavşancıl köyünde bir de kahve var.
He.
Köyde ufak bir köy.
He.
O yağmur yağar bilmem ne olur.
He.
Muhabbet için dedim mutlaka Tavşancıl köyüne bu adam gitmiştir.
He.
Oradan bir hep, hep baba vardır.
Tamam.
<laughs> İnce kaldı çünkü. Çoktur.
He.
Üzerine yoktur yani.
Tamam.
Yok. Ondan sonra onları hatırlam hatırlamıştır diyerekten tahmin ettim burada.
He.
Yani sen e, artık onun e, kalemini almanın, cinsini almanın yollarını araştırıyor.
Tabii, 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 tabii.
Evet.
Sonra Allah rahmet eylesin. Hacı Mehmet'le ben, ben sağ gibiyiz. İşimiz de aynı olduğu için.
Hangi şey, Mehmet Göçmen'den mi?
Ha, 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 ha.
Ha tamam.
Dedim, ben buna dedim Hacı Mehmet'e söyleyeceğim dedim. Hacı Mehmet dedim, aynısını size anlattığım gibi anlattım.
Hı.
Oraya gitmek istiyorum böyle dedim. Tamam dedim, ben, ben götürürüm seni dedi. O da uzak, Tavşancıl köyü, ta İzmit'te bir köy.
Ha. Oo, İzmit'te.
Tabii.
Ha.
Tamam dedi, ben, ben de geleceğim seninle beraber.
Hadi gidiyoruz öyle mi?
Hadi. Hiç ev, evlere gitmeden bindik arabaya.
Ha.
Onun bir Anadolu arabası vardı. Onu çıkardı.
Vay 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 vay.
Gittik oraya kadar.
Evet.
Orada benim dedi, bir de asker arkadaşı var dedi. Tavşancıl köyü dedi.
Tamam, bu da bu daha da böyle yaklaştırıyor sizi.
Daha yaklaştı bizim bu saat.
Evet.
O da ben, ben, ben benim kadar zaten o da meraklı. Hepsi ziraatçılık yapan, hepsi meraklı ama hiç kimse elde edemedi yani. Şu Elegöl'de
Hmm. Hı.
aşıcılar vardı. Bütün ekmek yetiştirenler onun kadar fidan yetiştiren bu çoğusunda yoktur da İnegöl'de de yoktur.
Evet. Fidan yetiştirenler. Hı. Hı. Hı.
Gerisi gelmiyor mu?
Şey işte Tavşancıl köyüne gittiniz Mehmet Göçmen'le.
<laughs> Gittik. Orada şey buldu, arkadaşını buldu.
Asker arkadaşını.
Aslı arkadaşını buldu. Söylemiş ona.
Hı.
Ya burada tavşan şey, deveci armudu bulunur mu?
Ha.
Birisi dedi yirmi beş otuz tane birisinde varmış bu. İşte yemek, ben de öyle yokluğum. Yemek, yemek için dedim, mutlaka vermiş dedim. Böyle. Ticaret o, o da ölmez. O, o ölmez.
Ha. Tamam.
Yani yemek için
Evet. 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 Evet.
daha bir sene evvel, bir devre evvel gittiğimde Tavşancıl Köyü'nün esas çiftliği çalıştıran deveci çiftliği, deveci çalışıyor, çiftliği geniş arası.
Hı. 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 O köyün sınırları içinde mi çiftlik? Tavşancıl köyünün sınırları içinde mi?
Tabii, tabii, tabii.
Ha, tamam.
Tabii. Ondan, ha.
Bir, bir, bir devre evvel yani. O devre devre kaç devre bir gün gün falan değil. Ben bir gelip de orada o o yok yok.
Hemen gidip de alıverme değil. Hep peşinde koşuyorsunuz.
Ya peşinde koşun, onu, onu söylemek istiyorum.
Hmm.
Hep oldum dedi arkadaşım dedi.
Hmm.
Var, o, o soruşturmuş, varmış bunlar. Yemek için vermiş deveci.
He. He.
Ticaret için bir şüphelense vermez kimse.
Vay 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 vay.
Bu, bu kadar sıkı tedbir alırlar.
Hmm.
Çıktı. Ha bir devre, bir devre evvel Arnavutköy'de Abidin Ersin diye bir arkadaşı vardı.
Hmm.
Ondan beraber başta ben, onlar da arkamızda geliyorlar. Hep bunu arıyoruz, araştırıyoruz yani.
He.
Ben e, e, diyorum, ben her şuraya gidiyorum.
Sadece birkaç kalem alsanız size yetecek.
Yetecek. Ondan sonra onu anlattık.
Hmm.
Dedik ya böyle böyle
Hmm.
şey
Hmm. Yeniden bir daha gittiniz. O, e, şey, Abidin'le beraber gittiniz.
gittik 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 de şimdi orayı hatırlamak istiyorum.
He.
Hay Allah. Biraz konuştuk burada.
Olur, olur, olur.
Geldik.
Yani ilk defa gidişinizde kalem alamadınız yine.
Yok yok yok. İlk birkaç sefer gittik de alamadık da. Bir, bir yatarken aklıma şöyle oldu, böyle oldu. Burası çiftliğin onun erası, erası kestin büyük çiftliği icradan tutmuş, onun yerlerini çalıştırıyor deveci.
He. Evet.
Ondan beraber Ahmet Gölü, Abidin ben beraber gittik.
E, o zaman al, alıp getirdiniz mi?
Yok, <laughs> Cuma gittik.
Yine yok. He.
O ilk son şeyi. Ondan sonra onun budamacılığını yapan birisinden karşılaştırdık orada biz. Devecinin içi budamacılığını yapıyor. yapıyor.
Onun aracılığından kalem alacaksınız artık.
Gram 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 alacağız. O bize ağaçları tar, tarif ediverecek. Konuştuk başa.
He.
Yanlış alırsın, almayalım direkten.
Evet. Her sene budamasını o yaptığı için biliyor hepsini.
He, o biliyor.
Evet.
Ağaçlar da daha bizde de değil, Türkiye'de değil, hiç kimsede yok.
Hiç kimse de yok.
Yok. Onu ekmiş yirmi beş otuz sene beri aşağı böyle olmuş. Bu kalınlıkta aşağı.
He.
Kim bilir kaç sene verilmiş o derece.
Vay. Ha.
Şu budamacısından buluştuk.
He.
Ben de tanıyorum zaten, daha belli evlere gittiğimde o budamacıyla görüştürdük, konuşturduk.
Evet.
Dedi var dedi. E, ne yapacağız şimdi? Nasıl, nasıl, nasıl edineceğiz, nasıl?
Hı. He.
Dedi ben dedi, oğlum bu zaman mevsimi, bu, bu mevsimi dedi, kış, kış mevsimi. Kışın da göz aşısı yapıldığını bilmiyorduk. Kızın kışın göz aşısı yapıldığını bilmiyorduk.
Hı. Yonga aşısı var. Demek ki yonga yapıyorlar onu.
Olmadı göz, göz.
E, tabii.
Aynı yazı.
Kabuğun arasına değil de onun çıkardığın kadar öbürkünden de çıkarırsın yerine yonga diyorlar ona.
Ha, işte nasıl, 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 nasıl yapıyorsun işte?
Yonga. He. Hangi aylada?
Ama kışından gayrı giderse git.
Yok. O göz aşısını ne zaman hangi aylarda? Kasım'da falan mı yaptınız? Budama.
Hemen hemen yaptık. Kış, kışın ilkbaharı doğru zaten.
He. He.
Uzatmayalım istiyorum, çabuk konuşalım, çabuk konuşalım ama sizi bekletiyoruz zaten.
Yok yok. Bizim vaktimiz var. Vaktimiz var. Vaktimiz var.